Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün de şöyle dün marketten gelirken ormana atmışlar tüylü telgraf çiçeği. Bundan benim iki tane vardı. Küçük küçük dikmiştim. Şimdi bir saksı daha olacak. Valla fazla bakımını bilmiyorum ama çok aşırı güneşi sevmiyorlar. Bir onu biliyorum. Yarı gölge, sabah güneşini alsa yeter. Hem dikelim. Toprak, istediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz bu telgraf çiçeğini. Ben direkt dikiyorum. Direkt diktiğimde de tutuyor zaten. Bunlar böyle aloe vera gibi diplerinden yavru vererek çoğalıyor. Onlarla yürüyor. Yani seneye bu saksıyı dolacak. İnşallah kışın dondurmazsam tabii ki de. Çünkü don vurabiliyor bu çiçeklere. Ama buralarına vurur. Şu yapraklarına, gövdelerine, diplerine vurmaz. Budarsanız seneye yine büyür gider. Şöyle yapayım. Suda da köklendirebilirsiniz. Bir bardak suya koyduğunuzda yine de köklenir. Bunlar da böyle mor mor çiçek açıyor. Çok güzeller. Şunu şöyle kırayım. Çok büyük çünkü. Büyüyecekler yine de. Su getirmeyi unuttum. Onu da videodan sonra sularım. Şöyle. Zaten bu saksıyı doldurdu mu ondan çoğaltma yapacağım. Böyle. Bir tane de ortaya dikelim. Şunu dikelim ortaya. Evet. Bakın. Bunlar burada çoğalacak. Şöyle yanına. Şöyle söyleyeyim.
Bahçeniz varsa direkt bahçeye de dikebilirsiniz bu çiçeği. Bahçede de çok güzel büyür. Bahçe toprağında da çok güzel büyür. Böyle bahçeniz yoksa saksılara da dikebilirsiniz. Bu böyle. Bir de şöyle yakından göstereyim. Suyu getirmeyi unutmuşum. Videodan sonra ben onu sularım. Toprağı ben kendim hazırlıyorum. 4-5 toprak var bunun içinde. Gübre de var. Yanmış hayvan gübresi de var. Koyun gübresi. Böyle diplerinden yavru vererek çoğalacak. Mor mor da çiçek açıyorlar. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.